Şu anda Trabzon 1960 yılından beri var olan eski deprem tehlikesi haritasına göre 4. derece deprem diye bilinir. Halk bu algıyla yaşar. 500 kilometre güneydeki bir deprem Trabzon'u dahi etkiledi. Şimdi Trabzon'u niçin bu kadar fazla etkiledi veya Rize'yi etkiledi? Özellikle Trabzon ve çevresinin jeolojik özelliğine bağlı. Çünkü Trabzon ili Doğu Karadeniz sahili boyunca uzanan bir ildir. Sahilimiz gevşek kum, çakıldan oluşur. Bu tür yapılar, zeminin yapıları depremi büyütme özelliğine sahiptir. Yani deprem yıkıcılığı sadece depremin büyüklüğüne bağlı değildir. Zeminin özelliğine bağlıdır. Şimdi bir de Trabzon'un bir özelliği daha var. Trabzon bir graben, yani iki fayın çökmesiyle oluşmuş bir jeolojik yapıdır. Bu tür yapılara giren Deprem dalgaları kolay kolay buradan çıkamaz ve var olan depremi daha fazla hissetmemize, daha fazla yaşamamıza sebebiyet verir. Özetle Trabzon'un gerek jeolojik yapısı, gerek litolojisi, dolgusu, sahil kumları ve plaj özellikleri olabilecek olan depremi olduğundan çok daha fazla hissettirir. Öte yandan bizim denize bakan yamaçlarımız bütünüyle heyelan bölgesidir. Depremin ikincil özelliği de bu heyelan sahalarını ne yapması lazım? Ne yapabilir? Tetikleyebilir ve olduğu gibi yamaçlardaki çok katlı binaları olduğu gibi denize sürükler. Bunlar son derece önemli şeyler. İşte bu depremler bize bilimsel verilerden daha çok ikaz eden, doğanın sesi diyelim, ikaz sesi diyelim. Hani bilim insanların söylediklerini peki uygulayıcılar dikkate almayabilir ama doğanın sesini herkes dinliyor. Ona göre önlem alınıyor. Peki ne yapılması lazım? Örneğin Trabzon'da ne yapılması lazım? Depreme hazır mıyız diye önce Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanlarımız bunu tekrar bir daha sorgulaması gerekir. Biz depreme gerçekten hazır mıyız? Özellikle Trabzon'un depreme karşı yapı stoğu ne durumdadır? Yapı stoğumuz bugünkü AFAD'ın vermiş olduğu resmi deprem tehlikesi normlarına, standartlarına uygun mudur? Neresi uygundur, neresi uygun değildir? Öte yandan Trabzon'da AFAD'ın öngördüğü bir depreme karşı 6.6'lık bir deprem öngörür Trabzon'da. Bu 6.6'lık deprem biraz önce belirttiğim gibi zemine bağlı olarak büyür. Peki o zaman şöyle dememiz lazım. AFAD'ın hazırladığı illerdeki doğal afet riskini azaltma çalışmasına göre Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz şunu diyebilir mi? 6.6'lık bir deprem olduğu zaman Trabzon'un hangi mevkileri ne kadar yıkılır? Oradaki binaların durumu nedir? Bunları anlamak için de mikro bölgelendirme çalışmaları yapılması lazım. Yani deprem dalgalarının 30 metre derinlikte ne kadar hızlı, ne kadar etkin bir şekilde görev yaptığını anlamamız için bu haritaların ivedilikle yapılması lazım. Bu haritalar yapıldıktan sonra üzerindeki binalar ona göre inşa edilmesi lazım.
Evet. Bu tarafa yol kaldı oraya. Bitti, ki buraya gerek kalmayacak. Yani bunu yaparken planlasaydılar o yola bitişik olarak hiçbir şey değil. Taraflarda da öyle olacak. Bak. Bunu niye abi taşla koyuyorlar?
Hatırlarım ya şeydi. En az 3 metre derinlikteydi.
Evet.
Şurası da 2-3 aynı. En az 2 şey.
Evet.